Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta kılıç oyunu oynuyoruz işte. <laughs> Yazarım şeye. Böyle adamları dövüyorsunuz burada. Otoklik şuradan açılıyor arkadaşlar. Savaş otomatik açılacak, şurada var. Açtım, şimdi gidiyoruz. İkide bir kılıç sallıyor bu da. Şimdi arkadaşlar bu diğerde ninjalar var. Ben de oyuna daha dün başladım. Ninjalara tek atıyorum şu an. Daha dün başladım ama 15 milyon gücüm olduğuna bakmayın. Biraz AFK bırakmış olabilirim. Neyse. İskeletler var bir de arkadaşlar. Şurada iskelete de bir tane vuralım ensesine. Vurdu. Şurada da arkadaşlar şövalyemsi şeyler var. Bunlara da tek atıyoruz. Arkamda petler güzelmiş ha. Anam anam anam. <laughs> Benim ölüş şekli. Gidelim gene. Köprüden geçmeyi başaramadık. Öldük. Koş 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 koş. Şu adamın kellesini. Şimdi arkadaşlar buranın boss'una gidelim. Hemen şurada buranın boss'u arkadaşlar. Selamun aleyküm. Buranın boss'u da şu arkadaşlar. Karanlık komutan tek tek attım. Diğer bölge açık. Diğer bölgeye gidelim. E diyoruz. Hemen geldik buraya da. Burada da yumurtalar var. VIP sandık var. Yükseltmeler falan var. Ana ben hiç yükseltme yapmıyorum. Biraz yükseltme yapmak gerek. Bakalım. Önceki dünyaya gidip biraz yükseltme yapalım arkadaşlar. Yükseltme yerini göstereyim ben de size. Buraya bakarız birazdan. İlk önce bir yükseltme yerini gösterelim. Karanlık orman. Biz karanlık ormandan mı geliyoruz? Burası gayet aydınlık. <laughs> Güzel espriydi bence. Bence komikti. Komikse yorumlara komikti yazın. İnşallah komiktir yani. Komik olduğunu düşünüyorum. Bütün hepsini maxlayalım. Diğerleri soru işareti. Diğer bölgede büyük ihtimal. Şimdi oraya kadar kim yürüyecek? Günün sorusu. Tabii ki de ben. Şöyle vura vura gidelim. Bu arada kılıçlar da düşebiliyor. En iyisini takalım. En iyisi şeymiş. Şunu kılıcıymış. Plazma kılıcı. Fıçam fıçam fıçık öldürdük. Koş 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 koş. Asil hançer. Şunu da bir tek atalım. Pat tek attık. Bu balta buranın en güçlü şeyi diye biliyorum. Yok değil. Yok, bu balta buranın en güçlü şeyi değil ama bayağı güçlü orası için. Şimdi biraz yükseltme yapalım şuradan. Bakalım ne gibi para. Aman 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 aman. Arkadaşlar bütün parayı nasıl bitiriyorum izleyin. Aman para 2 saniyede bitti. Gidelim biraz kasalım. Burada böyle insanlar var. Tek atıyorum. Koşalım. Sonra şöyle değişik insanlar var şurada. Bunlara hiç dokunmadım. Bakalım. Evet, tek atamıyorum. Uzay teğmeni.
Tamam, diğerine bakalım. Burada da neymiş bu? Asit çivisi. He, bunları da işte böyle yarına kadar vurursak keseriz inşallah. Amin. Bu arada arkadaşlar oruç tutuyorsanız yorumlara yazın ve kaç gün tuttuğunuzda yazın. Ben Ramazan'ın başından beri tutuyorum. Ve şu an saat 15.09. Evet, iftara kadar ne yapacağım ben? Normal Ramazan 11 <laughs> konuşamadım. Normalde konuşma şekli. Ya akşam ezanı ne kadar kaldı bilmiyorum. Ramazan'da konuşma şekli. Akşam ezanına ne kadar kaldı? 14 saat 5 dakika 30 saniye 35 neydi salise. Gerçekten öyle arkadaşlar. Öyle oluyor. Uzay teğmeni de geldi arada, ona da bir tokat attık gitti. Bu arada para kolay kasılıyor. Biraz AFK bırakmanız yeter zaten arkadaşlar. Otokliğiniz varsa da olmasa da iyi kasabiliyorsunuz burada. Otoklik eklemiş arkadaş. Ama direkt ilk girdiğinizde eğer biri size bu oyunu göstermiyorsa otokliği bulamazsınız. Şimdi gidelim şuradan, bunları da kestik. Buranın boss'una gidelim şimdi. Aman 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 ölmeyek. 3 milyar istiyor diğer bölge. Bugün sizinle birlikte ana bu kim? Bunu kesmeye çalışacağız. Bu adam da kesmeye çalışıyor. Öl öl. Az önce kestiğimizin canı 43 milyarımsı bir şeydi. O zaman bunu da o zamanda falan keseriz. Hem adam da yardım ediyordu. Canını azaltıp gitmiş. Neyse keseriz arkadaşlar. Keseceğiz bugün bunu. Ne kadar para verdiğini merak ediyorum. Keselim şunun kellesini. Fıçık fıçık. Öl. Öl. Neymiş bunun ismi? Aha, telefon gitti. <laughs> Void Bane Boss. Yani diyor ki boşluk bana diyor. Yani boşluk bana ne diyor. Şimdi boşluğa saat ezan kaçta okunacak diye soruyorsunuz. Yani uzaya saat kaçta okunacak diye soruyorsunuz. Ezan uzayda bana ne diyor. Yani onun İngilizcesini yazmışlar. Void bana. Evet. Yani ya bu kadar para verecekti. Ve bir de tek kesmeye çalışalım. Az para verdi. Çok az para verdi. Tek de keseriz inşallah. Ana bu tek kesilir inşallah. Amin. <laughs> Tek kesilmezse bittik. Şuradan döndürme şeyi. 9 saat sonra. Bir dakika. Bir müzik geliyor.
Kesin telifli ha müzik. Müzik telifli galiba. Ya canlı yayın da açtırmadılar ya. Açamıyoruz artık canlı yayın. Müzik %100 telifli. İnşallah değildir. Telifli değildir inşallah. Diye bir müzik geliyor. O müzik telifli değildi diye sanıyorum ya. Her kanalda duyuyorum ben o müziği. Bütün çocuk kanallarında olan bir müzik bu. Telifli değildir inşallah. Olsaydı zaten o kanallar telif yerdi. İlkel Dünya Dışı Mavi Yıldız Ekrem Kurum. O videolar komikti. Miraoğlu. Hayda. O videoları izlediniz arkadaşlar. O videolar öyle şeyler çıktı böyle. Yok bilmem şuna oy vereceksiniz falan diyorlar. Adamlar <laughs> değişik değişik isimler söylüyorlar. Bugün arkadaşlar bugün bir soru sorduğunuzda size bana ne diyen arkadaşlarınıza vuruyormuş gibi hissedin. Şu an size bana ne diyen arkadaşlarınıza vuruyorum. Yani siz sonra soru sorduğunuzda ya da ona cevap verdiğinizde eğer o arkadaşınız bana ne diyorsa işte o arkadaşınızı dövüyorum şu an. Vuruyoruz pat pat. Ölmüyor. Çok güçlü. Olamaz. Şimdi telefon tutucuya koyup gideceğim. Evet. <laughs> Şaka şaka buradayım. Ama telefon tutmaktan yoruldum. Telefon tutucuda oynuyorum. Şöyle oturayım. Evet. İnşallah yarına keseceğiz arkadaşlar. Şu anda videoyu durdurup bu videoda kesersin için bir yazın, kesemezsin diyen için kesemezsin diyorsanız 2 yazın, hiç kesemezsin diyorsanız 3 yazın. Bu videoda kesersem 1, bu videoda kesemezsem 2, bu videoda hiç kesemezsem yani video hariç hiç kesemezsem 3 yazın. Şu anda yazın ama videonun sonuna bakıp yazmayın yani. Yani depolama da bitebilir yani. Şimdi diyeceksiniz ki kesin kesecek diyeceksiniz. Bu videoyu bitirmez bunu kesmeden diyeceksiniz. Ama yani ben bitirmem de depolama bitirebilir yani videoyu. O yüzden kesebilirsin diyorsanız 1, bu videoda kesebilirsin diyorsanız 1, bu videoda kesemezsin diyorsanız 2, hiç kesemezsin diyorsanız 3 yazın arkadaşlar yorumlara.
Bu arada arkadaşlar annemin kanalının linkini açıklamaya koyacağım. Abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videoların devamının gelmesini istemiş olursunuz. 10 like yeni bölüm arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve videolarımı seviyorsanız ve videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Her gün video atıyorum arkadaşlar. Uyumazsam saat 15'te çekmeye başlıyorum. Uyursam uyandığım zaman çekiyorum videoyu arkadaşlar. Yani büyük ihtimal sahur saatinde mi? What the? <laughs> Yani iftar saatine yakın çekerim eğer arkadaşlar uyursam. Zaten genelde okuldan geldiğimde uyuyorum. Yani o yüzden ezanı falan yakalamaya çalışıyorum diyordum ya arkadaşlar. O zamanlar okuldan geliyordum hafta içi falan. Şimdi hafta sonu 15'te çekiyoruz arkadaşlar. Bu kadar da yani iftara kadar uyuyacak değiliz yani. Uykumuz olsa uyurduk ama. <laughs> Uykum yok işte. İftara kadar zaman zor geçiyor. Bunu da inşallah yarına keseceğiz arkadaşlar. Yarına kesemezsek bunu story atarım. <laughs> Gerçi ben bunu hiç kesemezsem 3 yazın. <laughs> Belki hiç kesemeyeceğim. Allahu Ekber. Sesim az önce uzaktan gelmiş olabilir. Telefondan uzaklaştım. Hava da çok sıcak oldu ya. Yaz geliyor herhalde. İlkbahar mı yaz mı geliyor? İlkbahar geliyor herhalde. Vallahi mevsimleri hiç bilmiyorum. İlkbahar geliyordur büyük ihtimal. Havalar sıcak olmaya başladı ya. Evet, kesilmesini bekliyoruz. Allah izin verirse yarına keseceğiz arkadaşlar. Yani buraya kadar videoyu izleyen kişi yorumlara izledim yazsın arkadaşlar. Bakalım sıkı takipçilerimiz kimlermiş. Buraya kadar izleyen sıkı takipçim. Yorumlara izledim yaz. Buraya kadar gelenler sıkı takipçiler olur. Buraya kadar gelip abone olmadıysan öyle bir şey yok zaten. Buraya kadar geldiysen %100 abonesindir yani. O kadar beklemezsin yani. Buraya kadar bir kişi bile izlediyse o kişi ben yazsın arkadaşlar. 381 kişi arasında buraya kadar izleyen tek kişi mi olmak istiyorsunuz? Yoksa buraya kadar izleyen ilk kişi mi olmak istiyorsunuz? Yorumlara izleyen ilk kişi yazın. Evet, adam kesiyoruz. Elit. Usta. Usta ne dedin sen? Adam kesiyoruz. 1.75 x güç. Cebirsel ifade. Çarpı demek normalde. 2x güç. Efsanevi. X9 için bu işlemin sonucu kaç olur? Yorumlara yazın. Tabii ki de 18. Evet.
Tanrı gibi mi? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Evet. Adamın canını yarıya bile indiremedik. İnşallah yarına keseriz arkadaşlar. Ben kasılıp gelseydim keşke. AFK bırakıp geleceğim bundan sonra. Bu neymiş böyle ya? Adama vur vur ölmüyor. Yandaki 3 milyar para istiyor. Biz bu parayı burada zor kasarız. Anca AFK bırakıp gitmek gerekiyor. Arkadaki müzik de çok gıcık edici ya. Belki siz duymuyorsunuz ama ben duyuyorum. Ay bu müzik ne böyle ya? Arkadaşlar bu oyunu oynayıp bu boss'u kesebilen birisine buradan helal olsun. Bu oyunu oynayıp bu boss'u kesebilen birisine gerçekten helal olsun arkadaşlar. Yani gücü 30 milyonken falan bu boss'u kesebilen bir kişi yani işsizdir yani. 30 milyonsun sen, geliyorsun burada canı 123 milyarlık boss'u kesiyorsun yani. Benim yapmaya çalıştığım şeye bak. Büyük ihtimal ben kesemeyeceğim bunu. Kayıt 10 milyar kaydın süresi şu an 10 milyar süredir. Arkadaşlar ya depolama dolmuştur video biterse ya da bunu kesmişimdir. Videonun sonuna bakıp geri dönmeyin. Sakın. Öyle şeyler yapmayın. Öyle şeyler yaparsanız olmaz bak, heyecanı kaçar. Evet, gücümüz 32 milyon oldu. Paramız 103.2 milyon. Acaba şunu kesersek kaç milyon gelecek ya? İftara ne zaman kaldı ya? İftar ne zaman kaldı mı? Hatta <laughs> iftara kaç saat kaldı? Hemen iftar. <laughs> Arkadaşlar özel gücünüz olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Özel gücünüz olsaydı ne olmasını isterdiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet. Şu an 64. Canı 64 milyar. 8'in karesi de 64 milyar. Aga be. Daha yarısına mı iniyoruz? Bakalım. Evet, yarısına gelmek üzereyiz. Ve yarısına geldik. Evet, yarısını geçtik şu an. Yarısından daha fazla can götürdük. Aman tanrım, ne oluyor? Bu bir mucize.
59 milyarı gördü. 59 milyar. Buna başladığımızda kaydın süresi 10'du. Evet, 10. dakikalarda falan başladık. Ve inşallah 20. dakikada ya da daha önce bitecek. Amin. İnşallah. Dakikalar 16'yı gösteriyor. Dakikalar 16'yı gösteriyor. Evet. Evet, ölecek mi? Evet. Arkadaşlar 20 saniye. Anam anam girme. Hayır. Hayır. No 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 no. No no no. Ya hayır ya. Ben ne kadar para verdiğini görmek istiyordum. Çek git. Ya para vermiyor. Ya lanet olsun bu hayata ya. Çık çık. Para vermedi. Paramı geri istiyorum. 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 Neyse arkadaşlar, bir diyenler kazandı. Bugün boss'u kestik. Bugün yaptığımız şeyleri özet geçeyim. İlk bölgenin yükseltmelerini fullledik. Depolama dolma mesajını getirttik şu an. Ve ilk bölgenin boss'u dahil bütün adamlarını tokatladık. Bu bölgenin de boss'u dahil bütün adamlarını tokatladık ama boss'ta biraz zorlandık. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Şimdi hatırlatmayı yapayım. Abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videoların devamının gelmesini istemiş olursunuz. Biliyorsunuz 10 like yeni bölüm, annemin kanalının linki de açıklamada, abone olursanız sevinirim. Ve arkadaşlar, videolarımı seviyorsanız, yepyeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açarak yepyeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.